X ortamı Y ortamından büyüktür. Dolayısıyla eğer sınır açısından büyükse 1 gibi yansıyacak. Eğer sınır açısında geliyorsa 2 gibi yansıyacak. Eğer sınır açısından küçük bir açıyla geliyorsa 3 gibi yansıyacak. 4 gibi olabilmesi için Y ortamının X'ten büyük olması gerekir. Cevap D seçeneğidir. S ışını X'ten Y'ye geçerken normalden uzaklaşarak kırılmış. Dolayısıyla çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşır. Y'den Z'ye geçerken sınır açısından büyük açıyla geldiği için yansıma olmuş. Çok yoğundan az yoğuna geçerken ancak yansıma olabilir. Dolayısıyla cevap A seçeneğidir. Y ortamından X ortamına geçerken normalden uzaklaşarak kırılmış. Yani Y ortamı X ortamından büyüktür. X'ten Z'ye geçerken sınır açısıyla geldiği için yüzeyden gitmiş. Yani X ortamı Z ortamından büyüktür. Cevap B seçeneğidir. X'ten Y'ye geçerken gitmesi gereken yerden normale doğru yaklaşmış. Demek ki az yoğundan çok yoğuna geçiş yapmış. Y'den Z'ye geçerken normalden uzaklaşmış. Yani Y ortamı Z ortamından daha büyüktür. Burada X ile Z'yi karşılaştırırken eğer X ile Z eşit olmuş olsaydı X ortamından Z ortamına geçerken paralel gitmesi gerekirdi. Y ortamını aradan çıkardığımızda X'ten Z'ye gelirken aynı açıyla geldiğinde yüzeyden gider. Yani X ortamı Z ortamından büyüktür. Dolayısıyla cevap D seçeneği. Buna göre aynı renkli I2 ışının izlediği yolu soruyor. Önce sınır açısını bulmamız gerekir. Buradaki 60 ve buradaki sınır açısı değerimiz 30 kadar. Sınır açısı değerimiz 30 kadar olduğuna göre buna göre gönderdiğimiz ışının yüzeyin normaliyle yaptığı açı değerine bakıyorum 60. 60 olduğu için burada yansıma yapacak. Yansıma yaptığında yüzeye geldiği açıyı tespit etmemiz gerekir. Yüzeye geldiği açı 30 derece olduğuna göre sınır açımız da 30 olduğu için burada yüzeyden gitmesi gerekir. Cevap E seçeneğidir.
Y ortamından X ortamına geçemeyerek 45 derecelik açıyla geri dönmüş. Demek ki Y ortamı X'ten büyüktür ve sınır açısı değeri 45'ten daha küçüktür. Y'den Z'ye geçerken dik geçtiği için kırılmamış. Z'den X'e geçerken 45 derecelik sınır açısıyla geldiğinden dolayı yüzeyden geçmiş. Burada sınır açısı değeri küçüldükçe indisler arasındaki fark artar. Dolayısıyla Y ile X arasındaki indis farkı Z ile X arasındaki indis farkından fazladır. Yani Y ortamı Z ortamından daha büyük olacaktır. Dolayısıyla cevap A seçeneğidir. Camdan yapılmış tam yansımalı prizmalar dik geldiği için kırılmadan geçecek, yüzeye 45 derece açıyla gelmiş, sınır açısından büyük olduğu için yansıyacak ve dik olarak diğer yüzeyden çıkacaktır. İkincisi dik olarak geliyor, yüzeyle tam yansıma yaparak diğer yüzeye geliyor. Gene 45 derece açı yaparak yansıyarak yüzeyden dik olarak çıkıyor. Burada 45 derece açıyla gelmiş ve yüzeye normale yaklaşarak kırılmış. Daha sonra buraya geldiğinde eşit açı yaparak yansıyor ve tekrar buraya geldiğinde aynı açıyla geldiğinden dolayı 45 derece açı yaparak yüzeyden çıkacaktır. Dolayısıyla üçü de doğrudur. Cevap E seçeneğidir. Sınır açısının 42 olduğu bir ortamda 90 derece ile gelmiş kırılmadan geçiyor ve buradaki açı 45 derece olduğu için yansıyor. İki tane prizma aynı olduğu için burada kırılma gerçekleşmeyecek, devam edecek ve diğer yüzeye havaya geçerken sınır açısı 42 olduğu için 45 ile geldiği için yansıyacak ve dik geldiği için kırılmadan çıkacak. Cevap C seçeneğidir. X'ten Y'ye gelirken dik geldiği için kırılmadan geçmiş. Y'den X'e geçememiş çünkü sınır açısı 60'tan daha da küçük olduğu için yansımış. Dik olarak Y'den Z'ye geldiği için normal üzerinden geldiği için kırılmadan geçmiş. Z'den X'e geçerken normal üzerinden olmamasına rağmen geçmiş, kırılmadan geçmiş. Demek ki Z ile X birbirine eşit. Y'den X'e geçememişti. Demek ki Y ortamı X ortamından daha büyük. Dolayısıyla cevap D seçeneği.
X ortamından Y ortamına sınır açısıyla geldiği için yüzeyden gitmiş. Tam yansıma yapması için sınır açısından daha büyük bir açıyla gelmesi gerekir. Ya da X ortamı Y ortamından büyük olduğu için yüzeyden gitmiş. Daha da büyük olursa o zaman geri yansıyabilir. Ya da Y ortamı daha da küçük olursa o zaman geri yansıyabilir. Cevap B seçeneğidir. Alfa açısı beta açısından büyük. Yüzeyin normalini çizdiğimizde alfayı buraya taşıyacağız. Ve yüzeyin normalini çizdiğimizde beta'yı buraya taşıyacağız. X ışını L'den K'ya geçerken normalden uzaklaşmış. Yani L ortamı K ortamından büyük. Aynı şekilde M ortamı da K ortamından büyük. Peki L mi büyük, K mı büyük? Buradaki sınır açısı beta ve alfadır. Beta sınır açısı alfadan daha küçük olduğuna göre sınır açısı küçüldükçe indisler arasındaki fark daha büyük olur. Dolayısıyla M ile K arasındaki fark L ile K arasındaki farktan daha büyüktür. Dolayısıyla M'nin indisi L'nin indisinden büyük olacak. Cevap B seçeneğidir.